Kulluk yaparken karşılaşacağımız sıkıntılar vardır. İşte sabır orada devreye giriyor.
Evet.
Yani e, diyelim ki e, anne babanızın bir ihtiyacı var. Onu yerine getirmeye çalıştığınızda bir takım zorluklar çekebilirsiniz.
Evet.
Ama bu zorlukları Allah rızası için tahammül ettiğinizde sabretmiş oluyorsunuz. Allah sabredenleri sever.
Anne baba hasta, rahatsız, ona bakmak biraz güç gelebilir ama Allah rızası için bakıyorum dersek,
Evet. İşte o sizin cennetin bir anahtarı oluyor.
evet.
Yani Allah cenneti size yakınlaştırmış, yeter ki Allah'ın gör dediği yerden görebilsek.
Dur dediği yerde durabilsek.
Evet. Yani şeytan bize buradan bak diyor ama Allah vahiy bize başka bir yerden bak diyor. Rahman'ın penceresinden bak diyor. Rahman'ın penceresinden baktığımızda hayat güzelleşiyor. Hayat kolaylaşıyor. Bizim diyelim ki külfet olarak, olarak göreceğimiz bir şey severek yapabileceğimiz bir amele dönüşebiliyor. Yani iman böyle bir şey.
Asa en tekrahu şeyen ve huve hayrul lekum diyor.
Evet. Lekum.
Değil mi efendim?
Bir şey
Öyle şeyleri evet. Siz e, iyi görmezsiniz. Halbuki onlar sizin için hayırlıdır.
sizin için hayırlıdır ama siz onu bilmezsiniz yani. Sizin nice hayır bildiğiniz işte şer, şer bildiğiniz işte hayır vardır.
Şer.
E, dolayısıyla e, hangi pencereden baktığımız önemli. Yani varoluşun anlamı perspektifinden baktığımızda yani hayatımız hem anlam kazanıyor, amellerimiz bir metafizik içerik kazanıyor. Dolayısıyla e, bu hayatı biz imtihan için geldik. İmtihan Allah Azze ve Celle'nin rızasını kazanmak içindir. Yani bu rızayı da biz kulluk üzerinden kazanıyoruz. Şimdi e, İslam felsefecileri insanın bu yeryüzündeki e, amacı nedir sorusuna e, hakikati bilmek demişlerdir. E, işte e, kimi e, sufiler marifetullah demişlerdir. Ama genel olarak ehli sünnet uleması kulluk demişlerdir. Allah'ı kulluk üzerinden tanımak demişlerdir. Dolayısıyla kulluk yani sabır, amel, yani pasif bir duruş değil, aktif bir e, duruştur.